Son İnsan 62. Bölüm. Dağın eteğinde insanlığın kalıntılarının doğa tarafından yavaşça silinmesi sürecindeki bir kasabanın izleri vardı. Evler toprağa gömülmüş, sarmaşıkların dalları tarafından kucaklanmıştı. Yarı yarıya çamurun içindeki arabalar otlar tarafından boğulmuş ve pasla kaplanmıştı. Burası tamamen ölü bir yerdi. Aynı zamanda tamamen canlı. Bir zamanlar buraya evleri diyen insanlar uzun süredir yoklardı. Ama kasaba diğer canlılarla kaynıyordu. Bir sincap meşe palamudu peşinde bir çerçöp yığınını kurcaladı. Çalıların yaprakları meltemle sallandı. Bir yosun tabakası yangın musluğunu kaplamıştı. Beyaz, yeşil, siyah küf kırık bir oluğu doldurmuştu. Yolun kenarında bir kedi bizi izledi. Düzgün bir karınca sırası çatlamış kaldırımda ilerledi. Hayat her yerdeydi. Emma bu manzaraya baktı. İnsanlar burada mı yaşıyorlardı? Evet dedi Siron yıllar önce. Sizce bu üzücü değil mi? Yüzüne bir somurtma yerleşti. Tüm bu insanların ortadan kalkmış olması. Gerekliydi, dedim. İnsanlar gezegeni tehdit ediyorlardı. Tüm insanlar değil, dedi Emma. Belki tümü değil ama yeteri kadarı. Dünya yok olmanın eşiğindeydi. Bunun tek sebebi de insanlardı. Peki ya burada yaşayan insanlar? Emma tek katlı bir evi işaret etti. Çatısı çökmüştü. Kırık penceresinden bir ağaç dalı uzanıyordu. Burada yaşayan insanların bir tehdit olduğunu mu söylüyorsunuz, dedi. Orada bir zamanlar ne tür insanların yaşamış olabileceğini hayal etmeye çalıştım. Belki tırnak salonlarına ve sinemalara gidiyorlardı. Belki ihtiyaçları olmayan giysilere para harcıyorlardı. Belki içlerinden biri dünyayı kirleten bir şirkette çalışıyordu. Belki de biri Emma gibiydi. Dünyamızı tehdit edecek herhangi bir şey yapmamış bir çocuk. Bunu bilemezdim. İnsanlar hep çok kolay anlaşılır gelmişlerdi. Ta ki bir tanesiyle tanışana kadar. Emma konuşmaya devam etti. Muhtemelen sıradan insanlardı. Sadece hayatlarını yaşıyorlardı. Ve sonra sesi kesildi. Sessizliği diğer sesler doldurdu. Kuşların ötüşü, böceklerin vızıltısı, dalların arasındaki hayvanların hışırtısı. Çevremizdeki insan olmayan tüm canlıların sesleri.